Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine biz beraberiz Fatibo olarak.
Evet.
<laughs>
Artık Fatibo olarak böyle beraber, ikimiz ayrı ayrı, İbrahim burada, ben onun kümesinde videolara çok denk geleceğiz. Bugün keyfimiz yerinde değil. İbrahim'le biraz önce geldik. Ee, burada bir kötü sürprizimiz var.
Maalesef.
Ve şöyle söyleyelim. Dün sen açtın bu kümesi değil mi İbrahim?
Dün ben kapattım akşam.
Ha, kapattın, evet. Gün gün şimdi mesela bugün bakın Japonez grubu, yani aşağıdaki Jap- Japonez ve Sabelpot grubu.
Şimdi içeri gireceğiz zaten. Ha, girelim.
Hatta onları da bir çekelim İbrahim. Sabelpotları arkadaşlara ve aleykümselam selam verdim.
<laughs> Evet.
İlk kümese yeni girdik. Şöyle Sabelpotları da bir gösterelim.
Ufak bir selamlaşma var orada da.
Bakın dostlar, o Sabelpot'un erkeği horozumuz.
Dur dur korkma.
Çok fazla Sabelpotları çekemedim size. Burada yedek Gold Japonez horozumuz, Black Mottled Japonez horozumuz. Hepsi burada. Hadi çıkın bakalım, çıkın bakalım.
Maşallah maşallah. Hoş geldiniz. Bunun tavuğu nerede?
O, ona bakıyorum, şu an tavuğunu göremiyorum. Allah Allah, dışarıda mı kaldı bu? Neyse, videodan sonra bakarız.
<laughs> Bence videoda bakalım yani tavuk.
Tavuk o tarafa geçmemiştir.
Buralarda da gözükmüyor.
Allah Allah.
Evet.
Çimenler de uzadı ya.
İşte onun dezavantajı.
Şu anda da arkadaşlar akşam ezanı okunmaya başladı.
Okundu, hava karardı.
Hava karardı.
Bir yere tünemiştir o dışarıda kaldıysa.
O muhtemelen bir yere tünedi. Onu biz bir projektörle bakıp bulacağız.
Aynen. Onu videodan sonra kesin bulalım da.
Şimdi dostlar, her gün bir grubu salıyoruz. Ee, dün Brahmalar dışarıdaydı.
Dün akşam ben geldim. Brahmalar içeri girmişti. Hatta horoz dışarıda geziyordu.
Doğru. Evet.
Ortadaydı değil mi?
Evet.
Geldiğinde.
Aynen öyle.
Horoz ortada geziyordu. Tavuk girmişti. Ben de dedim ki neyse gezsin. Hani içeri bile kapatmamıştım hayvanı.
Aynen, burası böyle açıktı.
Böyle açıktı.
Bak şu an yeni geliyoruz zaten dostlar. Biz de yeni karşılaştık bu sahneyle.
Vallahi.
Şimdi bakın, horoz orada ölmüş yatıyor.
Brahma horozu. Demin şey demin diyorum. <laughs> Yani Light Brahma civcivleri göstermiştik size.
Biraz önce videoyu çektiğimiz videoda e, ispençleri seçtiğimiz video diyelim dostlar.
Onların ha işte demin videoda göstermiştik.
Orayı seçtik, buraya geldik. Orada size yavrularını gösterdik ve birçok yavrusunu paylaştık. Çünkü şöyle göstereyim dostlar.
Maşallah bu
Yani şu tavuğumuz, yani o aslanım benim, paçaları görüyorsunuz. Yani renkleri gayet güzel.
harika. Yani ben biliyorsun bunu beşinci altıncı ayına kadar horoz diyordum.
Evet.
O kadar boylu güzel bir hayvan. Maalesef eşini kaybettik.
Şimdi yani bu hayvan bu şekilde, bakın boynu bükük bir şekilde ölmüş.
Kaybetmişiz.
Şuradaydı, şu köşedeydi. Ondan sonra hatta ne yapıyor orada diye geldim aldım. Baktık e, ölmüş. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik çünkü Light Brahma şeyi soranlar oluyor bize. Ne derler, yumurtası.
Şu an horozumuz öldü arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir takipçimiz Yasir'e splash, splash ee, ne derler ona? Brahma hediye edecekti. Şimdi horoz ölünce bakalım onu ne yapacağız.
Vallahi üzüldüm ya. Güzel bir eşti bunlar.
Aynen öyle. Bakın dostlar, bunlar da bizim Yasir'e gelen, yani Yasir'e satın aldığımız daha doğrusu. Ee, İspenç takımımız. Yani ben şu tavuğa bayılıyorum ya.
<laughs> İspenç'le Brahma da yan yana olunca <laughs> gerçi bir, bir kadraja sığdıramadım.
Aynen, tam bir kapak fotoğraflık bir resim oldu.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani üçte biri kadar falan mı İspenç?
Ya şu an
Daha mı? Dört mü diyeyim? Üst üste koysak.
dörtte biri gibi. Şimdi şöyle düşün. Bak Yutong yerden beş santimde başlıyor. iki, iki Yutong elli santim. Şu an bu hayvanın kafası baktığım zaman o çizgiyi geçiyor.
Bir de tam diklese yani daha da yüksek. Çok güzel bir hayvan.
Yüksek bir hayvan. Yani bunu şimdi bu tek kaldı. Bunu sahiplendirir miyiz? Horoz mu alırız? Bilemedim. Bir konuşuruz İbrahim'le. Yani arkadaşlar artık bütün hayvanlar ikimizin, öyle düşünebilirsiniz.
Yani beraber karar vereceğimizi düşünebilirsiniz.
Hani kümeslerimiz.
Yani Fatih abi sen ne dersin sence?
Yani
Yani bana kalırsa çok güzel bir tavuk ama en azından beş altı tavuk olacak ki üretim yapabilelim.
tek kaldı. Evet. Tek kaldı yani. Biliyorsunuz bunun diğer eşi dostlar yumurta yaparken heyecandan öldü. Brahma'dan yana şansımız olmadı. Biz bu tavuğu da paylaşacağız diyebiliriz.
Bu tavuğu da ilana koyalım satılık olarak.
Evet. Bu tavuğu da biz...
Ama bunun fiyatı <laughs> birazcık güzel olur muhtemelen.
Evet arkadaşlar, yani Brahma piyasasını biliyorsunuz. Tavuğu da görüyorsunuz. Ona göre bize şeyden Facebook ve Instagram'dan, YouTube'da yine fiyat konuşamıyoruz dostlar. Hani şu an ticaret yapabiliyoruz. Hani resmiyete döndü iş ama YouTube'da fiyat konuşamıyoruz. O yüzden Facebook ve Instagram üzerinden bizle iletişime geçebilirsiniz.
Çok çok güzel bir tavuk maşallah. Yani bir an diyorum <laughs> bunun yanına tavuk horoz mu alsak?
Ya bu kalitede tavuk bulmamız lazım.
Çok güzel ya gerçekten. Maşallah. Şimdi böyle dedim ya, yarın bu da ölür.
Baksana çok hiçbir şey yok hayvanın.
<laughs> Çiçek.
Hiçbir şey yok.
Dün horoz da aynı böyleydi.
İşte ya nazar oluyor herhalde. Bakın arkada limon brakel bir tane yaramazımız var. O hapşırıyor mesela. Ama onun gözü şişti, hani şu bir şeyi sokan.
Girerken gözüm şuraya çarptı. Biz bu yumurtaları dün toplamadık mı?
Dün buraya koyduk birkaç tane. Bugün de ben ee, sabah cüce koşin grup ya.
He. Burada bayağı yumurta var da.
Cüce koşinleri şu üç taneyi cüce koşinlerden aldım. Bakayım başka var mı?
Japonesler.
Japonezler tüye girdi dostlar. Ee, bizim bu yukarıdaki porselen cüce koşinler tüye girdi. Bakın her yer tüy. Kızlarım. Bunlar sakin.
Çok güzeller. Çok sakinler.
Bunlar sakin.
Şimdi takımlar da birleşirse, nasip olursa çok tam bir şölen olacak.
Evet. Aynen öyle. Yani çiftliği yapabilirsek. Ama inanılmaz yemiyorlar. Bunu sen doldurdun. Dün mü doldurmuştun?
Aynen.
Önceki gün müydü? Dün müydü?
Önceki gündü galiba.
Bak bitirmişler. Ama Japonezlere bakalım.
Şöyle dökeyim biraz, en azından aç kalmasınlar.
Şimdi onu da gösterelim. Japonezleri de aynı gün doldurduk.
<laughs>
Şimdi hadi burası üç artı bir. Burası iki artı bir. Ama aradaki farkı görüyorsunuz.
Bunlar hiç hiçbir şey yememiş resmen.
Brown Ligorin yine yumurtasını yapmış.
Her gün istisnasız maşallah esirgemeyin dostlar.
Şurada. Maşallah.
Ya bizim şeyler lakenvelderler tüye girdi bakın. Yerde tüyler var. Bakacağım şimdi yumurta var mı? Yok, yine yumurta yok. Yani üç dört gündür lakenvelderlerden yumurta almıyoruz.
Yok mu?
Yani cüce koşinler maşallah var. Porselenler sadece tüye girdikleri için yapmıyor. Ya bunlar da çok erken tüye girdi ama muhtemelen dostlar sıcak. Bu bölge serin oluyor arkadaşlar. Camlardan dolayı bu bölge sıcak olduğundan dolayı tüye girdi buradaki hayvanlar. Net bir şekilde Japonezlerin tamamen tüy. Bak şimdi.
Yani komple yerler, yani şu büyük kanat tüylerini dahi döküyorlar yani.
Bakın. Bakın. Evet. Yani bu bu kadar tüy arkadaşlar.
Hani şu ufak tüyler neyse bazen oluyor bunlar ama bu büyük tüyler
Tüy değişimine bakın. Şöyle bir toplayayım. Bakın yer böyle şu an gayet güzel alıyorum. Yerde öyle bir dışkı falan yok arkadaşlar hani. Altlığı şu an güzel buranın. Bakın şu elimdeki tüylere bakın.
komple tüy.
Yani bunlar tüye girdi. Tüyden yani hayvanı tüydeyken nasıl destekleriz, nasıl yaparız?
En kısa sürede nasıl tüyden çıkar bu hayvanlar?
Bunun bir videosunu çekeceğiz çünkü çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şu an hepimizin hayvanları tüye giriyor. Ee, bundan sizlere bahsederiz. Burada veda edelim mi?
Horozları da gösterelim mi? Bir horoz ordusunu.
Olur. Yani onu da gösterelim. Doğru, çünkü horozlardan da paylaşacaklarımız var.
Aynen. Horozları da artık buraya da ileride ne yapacağız? Biraz da o planlardan da bahsedebiliriz. Horozları çıkartabilirsek.
Onu ayrı bir plandan mı bahsetsek? Ayrı videoda.
Öyle yapalım. O zaman öyle yapalım.
Olur.
Şimdi horozları gösterelim.
Evet.
Elemanlar kalabalık.
En sevdikleri görüntü takipçilerimizin. Bakın horozlar kalabalık ya, buradaki tüneyi devirmişler.
Ve tün, tüneyi de devirmişler.
Bakın dostlar, burası bayağı büyük bir kümes.
Aha.
Nereye gidiyorsunuz?
İçeri geleyim ben de yoksa çıkacak.
Anam bunların suları bitmiş, o yüzden İbo. Ben su, o arada sen anlat, ben sularını şey yapayım, doldurayım.
Aynen. Şimdi arkadaşlar <laughs> ben de ne oluyor dedim bir an, bir sürü horoz var. Bakın burada neler var? Ligorinler var. Beyaz ligorinler. Şöyle mavici kırmaları var. He bu bizim bakın tepeli paçalı olan takımın horozlarından. Şurada bir tane gold brekelimiz var. Orijinal maviciler de var bakın arkadaşlar. Siyah Amerikanolar. Şöyle herhangi bir sıkıntısı olmayan. Splash'lar var. Blue'lar var. Yani horozumuz çok. Şu splash mesela. Bakayım blue vardı bir tane. Ha şu blue. Bakın blue Americano horoz. Burada erkek haremi burası. <laughs> Yemler dolu.
Onlar da Proyem'in etlik geliştirme yerinde şu an.
Etlik yem de yese yani Ligorin bakayım. Gel bakayım. Yani bir buçuk kilo belki canlı ağırlığı. Şu an yok almaz.
Ligorin kilo almıyor ya.
Evet sular gelmeye başladı. Fatih abi dışarıdan şuradan göstereyim mi? Nasıl dolduruyorsun suyu?
Şöyle hortumla arkadaşlar depoları var.
Evet. Burada dışarıda depo var. Bakın hortumla üstten.
Doluyor bu hayvanlar da. Bayağı bir susamışlar.
Bunlar muhtemelen bugün öğlen günü suları bitmiştir. Çünkü dün akşam suları vardı sen bu hayvanları.
Aynen dün vardı.
Yaramazlar, çıkmayın. Bu depodan arkadaşlar hem burayı hem de Amerikan kümesindeki yarkaları e, sularını temin ediyoruz ama şu an yarkalar yarka kümesinde değil biliyorsunuz. Orada hayvan neredeyse kalmadı.
Orada pek bir şey yok.
Orada da iki katlı yarka kümesimiz hazır.
Gold Brakel horoz güzel.
Bu çok, gayet güzel. Cihan abiden gelme bir horoz.
Şu bizim tepeli paçalı olanların horozlardan.
Evet. Arkadaşlar beş artı bir dediğimiz tepeli paçalı hayvanımızın horozu, takımı o.
Horozu burada.
Çünkü biz onu oraya atamıyoruz. Ligorinleri kuluçkalık değerlendiriyoruz.
O, onu da bir ayrı fotoğrafını çekip takım olarak.
Evet, onları beş artı bir bir video çekeriz. Arkadaşlar o hayvanları görür.
Hatta direktman onları tanıtım gibi bir video da yapabiliriz.
Evet. Ayrı bir ırk arkadaşlar bu. Yani standart ayrı bir ırk aslında. Hani biz isim vermedik bunlara ama bir isim verip.
Güzel bir isim. Fatibo.
<laughs> Fatibo, Fatibo ırkı.
<laughs> Her şeye. Ama o zaman kendimiz beslememiz lazım. <laughs> Evet bakın hayvanlar susuzluğunu gideriyor. Çok da aşırı saldırmadılar yani, biraz abarttım susamışlar diye ama öğleden sonra bitti muhtemelen yine. Fatih abinin de dediği gibi. Evet, böyle ufak kazalar olabiliyor tabi.
Depoyu devirmeseydik iyiydi. Hop. Niye oldu biliyor musun? Kapağı altına koymuşuz. Şimdi şunu alayım şuraya. Şimdi dostlar bu otuz beş litrelik bir e, kova. Bu eskiden çok kullanılırdı şantiyelerde el yüz yıkamak için. Bakın böyle hazır musluklu. Bunu takıyorsunuz çeşmeli.
Çeşmeli.
Gir içeri, yaramaz.
Hop gitme. Sadece bu çıkmak <laughs> istiyor.
Akşam akşam ligorin işte. Akşam bile olsa dışarı çıkmak istiyor. Bakın bu şekilde sulu bağladığınızda ha, bunun altındaki demiri düşmüş.
Evet sulu.
Oğlum nereye gideceksin sen? Nereye? Hadi git bakayım.
Neyse gitsin, yakalarız onu. Hatta bu kapıyı ben kapatayım.
Aynen öyle. Demirini de taktım. O şimdi içeri girmeye çalışacak bir daha.
<laughs> Onu onu bir ıslatalım. <laughs>
Şu üstünde tamamlayayım da dostlar. Yani bir gün bile fark ediyor şu kadar su. Bir gün.
Tabii.
Şu an çok horoz kalmadı ama. Yani şu an on sekiz on dokuz tane olması lazım.
Burada tahmini
Bir ara otuz sekiz kırk o civardaydı horoz sayımız.
otuz sekiz miydi? Aynen. Şu pencerede bir fotoğrafı vardı onların.
Evet, onu herkes çok beğeniyordu. Ee,
Hayvanlar. Ama hepsi çok sağlıklı. Güzel gözüküyorlar yani. Damızlık, kesimlik her türlü değerlendirebilecek horozlar.
İbo bunlar niye kavga etmiyor?
İçinde tavuk yok.
Evet. Her
Bir gün bir, bir gün bir tane tavuk gelirse buraya
o zaman arkadaşlar iş karışır.
öyle bir şey <laughs> gösterelim mi arkadaşlara?
Yok, o bayağı katliam olur ya.
Vallahi çok fena bir savaş çıkar.
Anca nasıl olur? Bütün horozları keseceğimiz bir gün olursa yani tavuğu bırakıp <laughs> ama yok ya, öyle de gerek var mı? Fatih abi dedim ki bir gün dedim hepsini keseceğimiz veya göndereceğimiz gün olursa bir tane tavuk atalım yanlarına.
Hı hı. Ama çok birbirine bu sefer eziyet ederler ya. Yani ciddi anlamda kavga çıkıyor çünkü.
Fatih abi kıyamadı. Doğru diyor.
Ee, şöyle açalım. Şunlar bir girsin içeri. Hadi gir içeri, gir. Gir sen de. Şurayı kapatayım.
Hadi gel.
Yani artık Brahmaların orayı boşaltıp muhtemelen bizim ispenç takımı, İspenç ortada yaşıyor diye ispenç takımı orada değerlendireceğiz. Evet, veda edelim burada. Hadi bunların ışıkları da açık kalsın.
Tabii ki.
Suları madem bitmiş, sularını içsinler.
Aynen, sularını rahat rahat içsinler.
Şimdi dostlar kabaca şöyle otuz beş otuz beş litrelik bir depo. Ne oluyor otuz beş litrelik depo? Bir hafta gidiyor neredeyse bu, buradaki hayvan sayısını. Bir hafta gayet rahat hayvanlarınızı böyle otomatik nipelle, şöyle bir kovayla
Bunun yapım videoları da var zaten.
var.
Nipel suluk yapımı.
Aynen aynen.
Onları da kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Dükkandan da bu ekipmana ulaşabileceksiniz artık dostlar. Gelip size bütün detayıyla da dükkana gelenlere de anlatırız kurulumunu.
İnşallah. Nasıl yapılacağını, kurulumunu detaylı bir şekilde yardımcı oluruz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.